Kpop Demon Huntrix Avatar World başlıyor. Bu arada birkaç kısmını kendi hayal ürünüm gibi yapacağım. Haberiniz olsun. Kızlar, hadi konserimiz var. Bugün konser var. Evet, çok heyecanlıyım. <laughs> Ben de çok heyecanlıyım kızlar. Hadi gelin. Tamam. Tamam. <laughs> Kapı. Kapı niye açılmıyor? Kapı. Niye kapıyı açmıyorlar ya? Neyse biz kapıyı kıracağız maalesef. Gelin kızlar. Tamam. Siz hazırlamamı ister misiniz? Huntrix hanımlar. Yok ya. Daha neler. Yani hazırlasaymış var. Neyse biz zaten zor zor geldik buraya. Evet kızlar. Konserimiz var diye çok heyecanlıyız. Evet. Neyse hadi Golden çıkartmak istemiyorum daha. Çıkartma tamam mı Rumi? Ama dansını yok yani çıkart. <laughs> Tamam çıkartmayacağım şimdi de. İlk olarak havuzdan yani çıkartacağız. Havuzdan çıkartmalıyız zaten. Evet. Ama neyse biz hadi uçağa gitmemiz gerekiyor. Uçak. Neden uçak gideceğiz? Çünkü şu an başka bir ülkedeyiz. Ha doğru ya. Doğru. Ben ne kadar geldik kızlar hadi. Bavulumuz yok. Evet çünkü konsere direkt yetişmemiz lazım. Akşam olduğu için biraz rahat hazırlanırız büyük ihtimalle. Evet ay koltuğun üzerinden mi geçtik biz? Galiba evet. Neyse gelin. Ay ah, çok karmaşık bura. Kızlar ne taraftan gelin? Tamam. Gelin buradan gelin. Zoe yanlış yerden mi gidiyor? Şey ne yapacağız biz? Ne bileyim ben kızlar. Böyle böyle kızlar buradan çıkıyoruz. Tamam. Tamam geliyorum ben kızlar. Ay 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 ay. Neyse biz hanımefendi biz özeliz. O yüzden önce gideceğiz. Evet. Sen koy. Çok ağırmış. Neyse biz gittik yani haberiniz olsun. Geçemezsiniz. Ya biz Huntrix'iz görmüyor musun? Neyse kızlar. Biz biraz daha bakalım. Kızlar bakayım ben uçağı bir arayayım da. Şey temizim ben. Hı, tamam kızlar gelin. Bekliyorum. Hı, geliyorum ben de. Geliyoruz biz. Ya sana çalmasın. Tamam. Woohoo. Geldik değil mi? Geldik büyük ihtimalle. Ne taraftan? Bu taraftandır.
Evet galiba bu tarafta. Büyük ihtimalle gelin kızlar, kızlar gelin gelin gelin. Biz normal yürüsek de olur. Şey biz geçiyoruz zaten, biz Huntrix olduğumuz için geçebiliriz değil mi? Tamam ben geçtim. Şimdi özel koltuğumuz ya biz ya bu kadın biz yanlış uçağa bindik. Hayır ya. O çim dinliyordu zaten. Bakın indi. Biraz korkutucu olsunuz ama tamam. Özel yerinize gideceğiz çünkü biz özel Huntrix'iz. Neyse giremiyoruz, kilitlemişler. Öf ya biz özeliz ama biliyorsunuz ki Huntrix'iz biz. Neyse kızlar. Of, biz oturamıyoruz. Evet Zoe çekil de biz de oturalım. Üf, normal koltuğa geçin madem. Hadi birlikte. Normal koltuğunuz yok mu sizin? Böyle de normal demek istememiştim ama. Normali bu galiba. Neyse bizim diğerine geçelim. Uçakta bir türlü yer bulamadık. Evet bunun için hepimiz oturalım işte ya, bir şey olmaz. Tamam. Konuşabiliriz işte. Uçak mola verdiğinde yana yana geleceğiz. Tamam. Kızlar kemerimizi bağlayacağız. Değil mi? Büyük ihtimalle evet. Evet Huntrix Hanım. Oh be biz bir keyif yapacağız. Ay. Oh. Çok güzel ya burası. Çok güzel bir yer. Yani biz uçak şey yaptı değil mi? Biz şimdi birlikte hadi kızlar yemek yiyeceğiz. Ramenimizi yeme vakti. Zoe! Tamam geldim geldim. Kahve. Kahve. Ay ay. Elimden düştü ya. Elimden düştü kızlar bak. Neyse. Biz biraz o tarafa gideceğiz. Sorun olmaz değil mi? Evet. Kaç yıldır bunu hayal ediyordum. Evet kızlar yemeğe başlıyoruz. Hazır mıyız? Haldır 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 haldır. Kızlar hayranlarımız için bunu yapmalıyız. Neden bunlar açılmıyor? Kızlar hayranlarımız için yapmalıyız. Evet yapmalıyız.
Bunu da içelim. Ah, mis gibi. Şimdi sıra ramenlerde. Ramenlerimizi yiyelim. Sıra ramenimizde. Ramenimizi yiyelim de ramenimiz yok. Ramenimiz nerede bizim? Önce ramenimiz işte. Arkadaşlar bardak kullanıyor mu? Ramen yok çünkü. Ramenimiz. Mutlu ramenler. Ama dur. Bunda bardak mı bu? Bardağı mı koydular yoksa bana mı öyle geliyor? Neyse. Huntrix'i yok etmem lazım. Huntrix'ten nefret ediyorum. Çünkü onlardan korkuyorum da. Neyse. Ay, ne yapıyorsun Jessica? Jessica ne yapıyorsun? Hiç kimse gelmiyor zaten. Onları yok etme planımızı yapmamız lazım bizim. Kızlar. İblisler yok en azından şu an. Bir saniye kızlar bekleyin. Siz şurada bir durun. Kızlar bunlar iblis. Aa, zamanımız gerçekten bobot. Hadi bakalım. Tamam. İnşallah yine hadi bize bulaşmaya. Çirt. Bu. İşte parti kaçınlar. Salyaları boş böyle değil. Kaç kaç sen bakma arkana. Şarkım çalar tüm dünyada. Ses aç sen korkma. Huntrix bilir bu iş böyledir. Huntrix bilir bu iş böyledir. Kaç kaç sen bakma arkana. Şarkım çalar tüm dünyada. Ses aç sen korkma. Huntrix bilir bu iş böyledir. Ha. Oho. Huntrix bilir. Oh, çok yoruldum. Kanepe, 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 kanepe. Kanepe.
<laughs> Giyinmem lazım, bekleyin. Golden'da duyurayım çıktı. Bakayım. Evet, Golden duyurdu. <laughs> Kanepe. Dinlendiniz mi? Dinlendiniz mi? Rumi daha yeni geldik. Nasıl dinlenmiş o? Neden suratında psikopat bir gülüş var? Rumi, yoksa yeni şarkıyı çıkarttığını söyleme bize. Biraz ya. Bugün mü? Rumi. Bobby. Bizi ya Bobby yok. Evet, bu kızlar Bobby'yi ben seyahate gönderdiğime. O yüzden ben size bakacağım. Evet kızlar. Ya, yeni single'ımız çok dinlendi. Yay! Yay! Çok dinlenmiş single'ımız kız. We are bleeding and the fly. Şimdi hatta konser için çalışacağız. Çalışmak için buraya getirdim sizi arkadaşlar. Tamam mı? Hazır mıyız? Şimdi I live to hiding. Şimdi başlayacağız. Hazır mıyız? Şimdi neyse başlıyoruz. Bir başıma yapayalnıza yüreğim no. Kraliçe gibiymişim hiç bilmeden söyle hayat oldu bu. İki hayat ve iki taraf, ben bulamadım yerimi. Yaramaz çocuk ikinci adım ben. Sahneme ekmek kabım, sahneme bakın. Bir yorulmuştum saklamakta parlama. Rumi, bir daha yapalım mı? İyi misin? Bir tekrardan alalım ne olur, tekrardan. Yorulmuştum saklamakta parlama. Rumi istersen durdurabiliriz.
Ama yani durduralım ama şimdi Bobby de gelir. Çünkü tatilden şimdi dönecek de. Arkadaşlar Bobby'yi biraz çirkin yaptım da. Bobby yapacak karakterim yoktu da. Maalesef bu adamı kurban ettim. Biraz çirkin olabiliyorum da neyse hadi. Oh kızlar. Kızlar. Kızlar ne yapıyorsunuz? Hadi hadi kızlar. Hı. Tamam Rumi 5 sahnede bir sürü arkada bir sürü insan olmadığını varsayarsak sorun yok demektir. Patron arkada bir sürü neyse. Ben gidiyorum lan. <laughs> Ne? Bir daha denemem lazım. Bir daha denemem lazım. Yorulmuştum saklanmaktan, parlamam gerek. Bir avcıyı yakalayın. Neden? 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 Oh. Rumi, sırf senin sesin kötü diye geldik bak bu cadde. Bu ne? Oh. Bu ne? Çok kızlar ne oluyor burada? Bu ne çocuk? Bu ne? Ay çok güzel. Ay çok güzel. Ay kızlar iğrenç gözüküyor. Görmüyor musunuz sen? Oh, bu da aa Cino köpek yapmışlar. Aa Cino köpek. Cici bebek, cici bebişko. Hok. Lan. Beni iter mi ya bu? İğrenç kızlar. Hadi gel gidelim ya. Of. Bu Cino köpek olmuş zaten. Bu benimdi de neyse. Git ya. Neyse kızlar biz bunları hırlamak için tekrar çıkartak. Bak. Of. Hadi. Çıkartalım. İşte vur kaç. Ya tekrar gitme. Ya ben buna vuracağım ya kızlar. Kız kaçmalıyız. Bırak.
Aa kıza vur kaç işte. Aa iyi. Kalplerde iyi gibi değil. Oysa sis bile değil. Hayatı yalan bir benim tam yılan. Değiştir enerjini. Açtı gözlerini. Gece kaçma vakti bu hadi. Aa bence iyi bir şeyler çıkıyor ya. Evet. Hadi o zaman kızlar. Kıyafet o zaman çıkartacağız değil mi? Bak çıkartıyoruz. O zaman. Rumi sen sakın sözleri değiştirme. Sözleri değiştirirsen kızarız. Evet ya hep sen değiştiriyorsun sözleri zaten. Neyse hadi gidelim. Geldik işte buraya. Burada çıkartacağız değil mi? Evet. Gelin. <laughs> Şurada bir odamız var. O odada çıkartacağız. Evet. Bu oda bizimki şu an. Çıkar mısın? Tamam. Şey bizi yönetmeyin çünkü biz şimdi deniyoruz. Peki. Siz kapatın. O zaman bana ne ya? Evet kapatacağız zaten. Tamam kızlar. Başlıyoruz. İşte vur kaç kalplere ekip değil. Oysa sinsi değil. Hayat yılan. Yüzden bebeğim tam yılan. Değiştiren nedeni hadi gözlerini. Gece kaçma vakti bu hadi. Gerçek yüzüm belli. Günahını dahi haddini bildirelim çürümek için. İçimdeki günahı fırladım alemden ben görünce. Seni tek düşündüm vur kaç. Arkadaşlar biraz sesim kötü olabilir, haberiniz olsun, biraz hastayım. Bir de bazı sözleri yanlış söylüyor da olabilirim. Ezberlemedim. Yani bu yüzden linçlemeyin, tamam mı? Ah güzel, tamam. Bence gayet iyi. Neyse Rumi biz şimdi çıkıyoruz. Bay bay. Bu şarkı biraz kötü ya. İblisleri kötülüyor da ben de iblis olduğum için bu şarkıyı çıkartmayalım ya. Of. Değiştireyim. Of, neyse. Kız prova zamanı. Tamam. Tamam, prova için geldik. Başlıyoruz. Mira prova senden de dans edecektin ya hani. Bize dansları göster bakayım. Ben değil ya. Rumi ben gösterecektim. Hatırladıysan. İşte bu, işte bu kaç kalplerde ekip değil. Oysa ses değil değil. Hayat yılan. Ve sen bebeğim tam yılan. Sonra bundan sonra da şöyle yapıyoruz. Aç, aç hadi gözler, aç hadi gözlerini. Geceyi karışma vakti bu hadi. Gerçek yüzün belli, günahına dahi. Haddini bildirelim çürümek için. İçindekini fırla damarlarımdan görünce. Senin tek düşündüğün orkasın. Böyle işte, tamam mı? Böyle bir şeyler yapacağız, tamam. Okey mi kızlar? Ya kızlar ben bu şarkıyı söylemeyeceğim. Nasıl ya?
Biz bunu konuştuk ya. Nasıl çıkartmayacağım diyorsun. Tatlım yani çıkartmak zorundayız. Evet. Ben bunu söylemeyeceğim. Ben bunu söylemeyeceğim, tamam mı? Söylemem ben de bunu. Görürsünüz siz gününüze. Ve söylem ya. Bize geliyor. Bir şey ölürse beni gelin, tamam mı? Biliyorum bir şey olacağını. Bir şey olursa çekimden bana gelin yemek getir. Ah, kızlar yok. Kızlar yok ya. Uf. Rumi bizdense kanıtla ya. Çıkır çıkır. Çor çor çor. Haddini bilirim çürümek. İçimde yine fırladım ben. Korkak. Ya, fıçı. Ah, Rumi düştü. Anam iyi misin Rumi? Ay ay. Panik oluyorum kızlar. Tırt. Ah, insanlara bakın. İnsan yok. Olamaz. Olamaz. O zaman ne söyleyeceğiz? Parla. Ay Furkan. Yok parla parla. Tamam hadi sahneye gidelim. Hadi. Çünkü bugündü. Evet hadi. Evet kızlar başlıyoruz. Sadece boş üstüm çıkamıyor şu an. Öyle. Konser hızlandırılıyor. Gök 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 yanımda değil. Şarkını söyle bize ne yapar mısın ya? O. <laughs> Neden take down çalıp take down take. Vur kaç vur kaç kaç kaç. Kızlar nerede ya? Sen gibi şarkı değiştirmiştik. Bobby Kut ah ne olamaz. Take down çalıyor. Take down çalıyor. Rumi. Rumi gel. Çat. İşte vur kaç. Kalplerde ilk değil. Oysa hiçbiri değil. Hayatı yan bir bir tam bir an. Değiştiren elini açtı gözlerini. Kendine kaçma vakti bu. Hadi gerçek gözüm hele günahına da. Rumi, Zoe ne yapıyorsun? Kendinin içindeki nefes fırlat damarlarımda. Önce biliyoruz. Sen ondan bir hatasın. Senden nefret ediyoruz. Ne yapıyorsunuz kızlar? İzlerin göz. Rumi doğumdan beri bir iblisti. Bunu biliyoruz. Hayır. Ben bir iblis değilim. Değilim ya. Ben iblis değilim. Çıt çıt çıt. Puf. Puf. Çok çok. Ben iblis değilim.
Zaman geçiyor. Yoksa binlerce parçaya bölündüm ama dönüş yok. Gittim. Ölmek yok, bu yaralar benim. Geçmişim bir yüzünden sözlerim. Binlerce parçaya bölündüm ama dönüş yok senin için. Ölmek yok, bu yaralar benim. Geçmişim bir yüzünden sözlerim. Binlerce parçaya bölündüm ama dönüş yok artık. <laughs> Rumi senin için feda ediyorum. Vay! Gitti ya. <laughs> Neyse. Sen hadi. Yo. Hadi. Bari. Evet, yendik onları. Artık biz parlayacağız. Vay! Bak şimdi hayran meetingine gidelim. Yani fan buluşmasına gidelim. Kanepe, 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 kanepe. Kanepe, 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 kanepe. Kim ister kanepe? Kanepe. Kim ister kanepeyi? Kanepe, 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 kanepe. <laughs> Bakın Huntrix. Aa, kanepeden önemli bir işimiz var bizim. Merhaba canım. Merhaba. Merhaba. <laughs> Aa, Huntrix. <laughs> Merhaba güzellikler. <laughs> Yay.